Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile çekiyoruz ve turnuvada birinci oluyoruz. Bugün sizinle arkadaşlar FIFA Mobile'de kupa finalini yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Size de takımımı göstereyim. Ve takımım da böyle arkadaşlar. Takımı beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Takımım böyle. O zaman şimdi kupa finalimize geçelim. Bu arada arkadaşlar paket açılımı da istiyorsanız bana yani yorumlara yazın, ben yaparım. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle oldu. İlk önce Fransa ile yarıştık. Fransa biraz zorladı. Bu zorluk dünya klası. Ve arkadaşlar 2-2 bitti. Sonra da penaltılara geçti. Ve 12-11 ben yendim. Sonra da England'la yarıştık. Ondan sonra 1-0 onları yendik. Sonra Portekiz'le yarıştık. 3-0 yendim. Ve şimdi finalimizi tabii ki de Brezilya ile yapıyoruz. Ve oyna dedik ve kupa finaline başlıyoruz. Evet. Şimdi indiriliyor. Arkadaşlar sizce Brezilya mı kazanır yoksa ben Arjantin mi kazanırım? Siz kimi tutuyorsunuz aşağıya yazın. Benim mi Brezilya mı? Ve giriyoruz. Kupa. Kupayı görüyoruz. Gördüğünüz gibi benim şu anda takımım, onların takımı. Ve şu anda yapıyoruz Martinez. Evet, Casemiro. Ve başladık. Santra'yı yaptık ve başladık. Messi, Messi, Messi. Oo Messi. Oh be Messi kaptırdık. Bu oyunda otomatik kullanabilirim belki almak için. Çünkü çok zor arkadaşlar. Kasıyor arkadaşlar. Aa, Marquinhos topu kaptı. Ne oluyor diyoruz. İnşallah kaybetmeyiz. Arkadaşlar yoksa siz diğer takımı mı tutuyorsunuz? Ve Martinez çıkardı. Martinez'im benim be. Gol sandım ben onu.
Marquinhos muydu o? Güzel kafa vurdu. Kimse. Tekrar atıyorlar. Ve uzaklaştırdık. Kasıyor arkadaşlar. Neden? Çünkü ben şu anda kayıt aldığım için. Evet. Hop, Otamendi kaydı. Molina. Molina'dan Messi. Messi. İyi Messi, Messi, Messi. Ankara Messi. Ve hayır. Yok hiçbir şey. Neymar. Neymar aldı Paredes. Ah. Hayır. Yes mi? Martinez sana ne oldu? Panterleşti bu adam. Panterleşti Martinez. Panter. Herkes yorumlara Panter Martinez yazsın. Messi gidiyor. Messi, Messi, Messi. Messi attı pasını Martinez. Marquinhos. Arkadaşlar bayağı kasıyor. Anam ne oldu? Ve devre arası. Bakalım acaba penaltılara kalacak mıyız? Bu belli değil. Hadi bakalım. Hop, topu almak için yanlış şey yaptım ya. Bir anda topu aldım da şut çekiyorum sandım. Uzaklaştırma. Oo, Vinicius Junior. Oo. Arkadaşlar ben böyle korktum ya. Hadi. Hadi be. Gol!
Ve Messi! Messi golünü çok güzel attı. İyi bakın. Çot. Ya yatırırız böyle kaleci. Yatırdık. O kaydık fual. Parades'de Rod gider değiştiriyor. Ve vurdu kafa. 67. dakika. Of. Ne yapıyorlar be? Şekil şukur. Martinez hadi Martinez yapma. Neymar atar. Biliyorum abicim, biliyorum da konuşuyorum ya. Biliyorum da konuşuyorum ya. Harbiden sinirlendim ha. İyi o zaman arkadaşlar. Şimdi benden ultra gücümü açmalarını istiyorlar. İyi o zaman onlar istedi. Hadi o zaman ultra gücümü açıyorum. Ah. Daha çok sinirlendim. Ultra gücüm kötü oldu. Ver şu topu. Olamaz. Martinez de alsana abicim ya. Orada dalacaktı, topu alacaktı. Hadi abi 90 dakikayı bitir hocam. Bitti, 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 bitti. Ve maç sonu ve hala devam ediyor. Beraberlik. Beraberlik ve Martinez attı şimdi Di Maria. Di Maria, Messi, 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 Messi. İyi Messi, Messi, Messi. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Oh.
Hocam biz atıyoruz hocam. Hoca müdahale bile etmedi be. Hocam. Hadi hadi hop. Olmuyor bak öyle kardeş. Ve uzatmalara kaldı. 105'te bitti. Ve bakalım şimdi 120. dakikaya gelirsek ve artık ne olmuş oluyor biliyorsunuz. Penaltı. Uzaklaştırma bir gol. Alisson'u yere yapıştırıyoruz. Abu abu abu. Oo! Arkadaşlar kasıyor ama kusura bakmayın. Oo, çok güzeldi ya. Bakalım penaltılara mı kalacağız? Ve uzatmalara kaldık, penaltılar. Messi. Atıyoruz ve bir gol. Adamı böyle sustururuz. Martinez. Martinez. Ah be Marti. Marti. Oo. Hayır. Yes be. Ücü Di Maria. Ulan Martinez sana güveniyorum. Tutamazsan. Yes be! Martinez'im benim be! Oo, mis gibi Martinez. Çok güzel attın be. Oo.
Gol Messi. İyi. Bunu tutarsak kazanan biziz. Yes mi? Kazanan biziz mi? Martinez mi? Yes mi? Kupayı biz kazandık. Yes be. Ne oldu? Brezilya yenemez miydik? Yes be. Kupa bizimdir. Yes be. Ve kupa geliyor. Ve kupa geliyor. Wow. Şampiyon Arjantin. Paket açılışı ödüllerimiz. 250 jeton. Gördüğünüz gibi kazanan biziz. Arkadaşlar sizin için bu kadar uğraştım ve kazandım. Peki efsanevi de yapmak istiyor musunuz? Eğer istiyorsanız yorumlara yazın. Eğer beni okuldan arkadaşlarım izliyorsa bana da okuldan söylesinler. Ben yaparım. Sizin için bu efsanevi de bitiririm. İstiyorsanız yazın abi. Ve arkadaşlar benim bir hedefim var. Ay emirlerim diyorum. Takip listem bu yaşın değil de belki bulamam diye aldım. Ve benim hedefim bu arkadaşlar. Martinez'i almak. Ve fiyatı şu anda bakalım. 21 milyon 300 bin TL. Almamı istiyorsanız like atıp yine abone olmayı unutmayın. Almamı istiyorsanız bir de yorumlara yazmayı unutmayın. Hem arkadaşlar hatta Kerem Ali var ya, bana şöyle bir fikir verdi ve ben de ona uydum. Baya güzel bir fikir verdi. Şimdi hani yaşın çok iyi ya ve yüzgen. Ama Kerem Ali bana diyor ki bunun hiçbir anlamı yok. Mesela bu 108 gen ya, 2 gen daha arttırsan aynı olur diyor yani. Bana böyle bir fikir verdi ve bu fikir çok güzel ve o yüzden ben buna uyacağım ve Martinez'i alacağım arkadaşlar. Eğer başka bir oyuncu almak istiyorsanız bana yazabilirsiniz. Ve param da şu anda 5 milyon 500 bin 18 bin milyonum var. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.